Kıldı. An itibarıyla İzmir Borna Özkanlar'da karşı apartmanımız, karşı apartmanımız, karşı apartmanımız yıkıldı. Abi Johnny oyna alma ya alma ya Allah çoğun. Johnny oyna alma hiç kimse ya. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyuyorsun ya. Bir sessiz olun ya. Sessiz olun. Tamam bir sakin Tamam Devran ben de polisim. Bu bizim karşı ben tamam, burada oturuyorum. Bir konuda. Arkadaşlar sesin ee, evet. hale getirin de seslerin duyalım yani. İçinde kalan varsa yardım etmeye çalış. Ya of. Ya, her şey, her şey, tamam. ya, ya, ya.